Yürüyün.
Nevzat.
Başka altın bulamadık. Fazla yük de yok.
Bu keselere bakılırsa bütün malları satmışlar. Böylesi bizim için daha iyi. Hadi sen de uzat keseni.
Bebem hasta. O altınlar bana lazım. İnsaf edin.
İnsaf ne lan? Uzat keseyi.
Bebemin nafakası bu. Vermem.
Amma konuştum be.
Bu yaptığınız yanınıza kalacak mı sanıyorsunuz? Şahin Yüzbaşı ödetecek bunu size.
Şahin Yüzbaşınıza selam söyleyin. Cumhuriyet onunsa dağlar bizimdir.
Asker, Ali'ye evine kadar eşlik edin.
Emredersiniz.
Ali'cim, Ali. Bak şu mektep meselesi için Ayşe Hanım'la görüşmek isterim.
Söylerim gelir kumandanım.
Sen çok iyi bir asker olacaksın Ali.
Teşekkür ederim kumandanım.
Hadi bakalım güle güle.
Emine Hanım, burada ne yapıyorsunuz?
Atları seviyorum.
Onu görüyorum. Karargâhta ne yapıyorsunuz demek istedim.
Sizi görmeye gelmiştim.
Hı.
Atları görünce dayanamadım. Çok güzel hayvanlar değil mi?
Öyle. Atlar insan canlısıdır. Ama tanımadıkları insanlara karşı tehlikeli olabilirler. Sizi sevmişler galiba. Beni ne için görmek istemiştiniz? Evet.
Şey... Hani meydanda karşılaşmıştık. Bir müşkülüm olursa...
Hı hı. Bana gelebileceğinizi söylemiştim.
Kusura bakmayın, mesai saatinde sizi meşgul etmemem lazımdı. Ben daha sonra uğrarım.
Yo yo, bilakis derdinizi şimdi dinlemek isterim. Buyurun makamımda konuşalım. Lütfen. Buyurun.
Hüseyin, Hüseyin evladım kendine gel.
Hüseyin, kalk hadi kalk. Hadi, hadi kalk.
Ne oldu bana böyle? Kesem. Tamam. Kesem nerede? Kesem vermediniz o eşkıyalara değil mi?
Canımızı kurtardık ya, buna da şükretmeliyiz.
Ya bebemin canı? Allahsızlar, kitapsızlar. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben?
Kemal dayı.
Nevzat evladım.
Silah sesleri duydum, iyi misiniz?
Biz iyiyiz de bütün nafakamız uçup gitti.
Eşkıyalar bizi soyup sovana çevirdi.
Eşkıya mı? Ben dağda eşkıya kalmadı sanıyordum.
Biz de öyle duymuştuk ama.
Ah bebem, ah bebem. Öldüm bittim ben, öldüm bittim.
Hüseyin.
Çocuğu hasta. O paraya çok bel bağlamıştı.
Tamam, topla kendini. Ben o parayı bulup sana getireceğim.
Nasıl?
Şeytanın inine bile girse getireceğim. Tamam mı? Üzme kendini.
Nevzat bir söz verdi mi tutar, bilmez misin?
Dur, ne yapıyorsun?
Sağ ol, sağ ol.
Dur. Bana bir at verin. Varsa bir kuşak, bir de çizme.
Hı hı. Ahmet, şu genç olanı çöz getir.
Demek hala eşkıyalar var ha?
Mustafa, sen de git. Arabadan bir çizmeyle bir kuşak al gel.
Siz de daha fazla durmayın burada, kasabaya inin. Ben altınları bulunca size ulaştırırım. Bir de beni gördüğünüzü kimse duymasın.
Hı hı.
Zaptiye amiriyle başınızı belaya sokmayın. Ayşe bile duymayacak, tamam mı?
Peki oğlum.
Ne tarafa gittiler?
Şu tarafa.
Kaç kişiydiler?
Beş.
Yüzlerinde peçe vardı.
Peçe mi?
Kusura bakmayın.
Asker, bütün mühimmatı denetleyin. Eksik gedik var mı bana bildirin.
Baş üstüne kumandanım.
Söyle bize de iki ıhlamur getirsinler. Kusura bakmayın, beklettim. Buyurun.
Yüzlerinde peçe vardı.
Tesadüf olmalı. Oğlum. Hadi.
Evet, başlayalım mı?
Neye?
Benimle görüşmek istediğiniz meseleye.
Aa, şey, ben sizden bir at isteyecektim.
Ne için?
Ninem, geçen gece meydanda görmüştünüz hani.
Evet.
Biraz rahatsız da onu vilayete götürmem lazım.
Geçmiş olsun. Hemen askerlerden birini emrinize vereyim, sizi götürsünler.
Yo yo, ninem burada değil. Akçalı köyünde. Dün akşam akrabalar biraz ısrar edince kıramadı onları. Bu sabah haber yolladı, gelsin beni vilayete götürsün diye.
Vilayete lüzum var mı? İsterseniz önce bir Feraye Hanım'a gösterelim. Daha tanışmadınız galiba. Kendisi hemşiredir. Mübadillerden.
Ha, anladım.
Hı hı. Bir hekim gibi itimat edebilirsiniz Feraye Hanım'a.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kime bakmıştınız?
Şahin Yüzbaşı'ya. Onu hemen görmem lazım.
Biraz bekleyin, misafiri var.
Mühim bir mesele.
Olmaz.
Aa, çekil bir adam.
Müsait değil.
Sağ olun. Ama yaşlı insanları bilirsiniz. Bir kere inat ettiler mi illa istedikleri olacak. Şimdi hekim istedi bir kere.
Siz bilirsiniz.
Laf anlamıyor musun? Mühim diyorum sana.
Müsait olunca görürsünüz.
İzninizle.
Bakın çok önemli. Yüzbaşıyı mutlaka görmem lazım.
Hayır, şu anda göremezsiniz.
Çekil be adam. Mühim diyorum.
Asker! Bırakın hanımı gelsin.
Kervancılar soyuldular. Baskın oldu, peçeliydiler. İçlerinden biri yaralandı.
Ayşe Hanım, ne dediğinizi anlamıyorum. Şimdi sakin olun ve tane tane anlatın lütfen.
Ee, e, peçeli eşkıyalar kervanı soydu.
Peçeli mi?